Merhaba arkadaşlar. Toprak solucanı yetiştireceğiz. İki ayrı kabı e, delikler açtık. E, şu kartonumuzu e, parçalayarak dibine koyacağız. Üstüne de beş yüz adet California solucanımızı ekleyeceğiz. Çünkü çok güzel bir canlı yem ve iştahla tüketiyorum. E, iki tane etçil akvaryumum var. Kartonları bu şekilde e, dibe seriyoruz. Kutumuzdan toprağımızı çıkaralım. <clears throat> Toprağımızı solucanlı toprak kaba koyduk. Ee, içinde solucan var. Saksı toprağı da ekleyeceğiz. İki adet kutumuz var. Ee, ikinci kutuyu da boşaltalım. Solucanlarımız burada. Şimdi bir de saksı toprağı ekleyelim. Saksı toprağımızı da ekliyoruz. Bitki çubuğuyla karıştıracağız. Bitki çubuğuyla karıştırıyoruz. Solucanlar karton üste çıktı. Şunu karton atalım. Şimdi solucanlarımız, biraz daha toprak eklesek mi? Bakalım. Şimdi arkadaşlar e, bitki çubuğuyla tekrar karıştıracağız. E, bir de e, onlara domat şey e, havuçla patates koyacağız. Asitik meyve koymayacağız. Asitik bir meyve koyduğumuzda e, başka sorunlar, başka olaylar onlara zarar verebiliyor. O yüzden e, asitik meyvelerle pek bir uğraş olmayacak. Bunlar çok çabuk yürüyorlar. Aslında ben bir e, kargo ile bir daha sipariş vereceğim. Sayımız çok daha fazla olsun.
Nemlendireceğiz bunu biraz, bayağı bir. E, şimdi toprak da çok oldu ama neyse. Burada üreyecekler. Meyvelerimizi kesiyoruz ve toprağımıza koyuyoruz. Meyvelerimizi kestik. Ee, toprağa gömelim. Evet arkadaşlar, toprağa gömeceğiz. Ee, havucun olma sebebi ateş karınlı kurbağaların daha güzel bir renk almasını sağlayacak. Ee, hem de güzel olacak. Yani onlar için de e, canlı yemler biraz protein almış. Protein kalitesi yüksek olacak. Şimdi karıştırıyoruz. Yani onları e, güzelce bir şeye, bölüme böyle bir, bir de nemlendireceğiz bunu. Yani biraz su atılacak. Of, hadi be. Aa, sinir bozucu. Bak şimdi. Evet, kazalım, kazalım, kazalım. Kazalım, kazalım, kazalım. Kazalım, kazalım, kazalım. Kaliforniya solucanları. Solucanlar ve iştahla yiyecekler onları. Onlar için de güzel bir e, besin deposu. Biraz koku olmasın diye. Ya bunu e, bir balkon gibi bir yere koymak lazım. Çünkü koku olabilir. Zamanla koku da oluşabilir. O yüzden e, üzerine bayağı bir toprak. Bu iki üç ayda sayısı kaç kat artıyor. Ama e, dediğim gibi şu an için birazcık daha toprak ekleyeceğim ve nemlendireceğiz. Yani sulayacağız biraz. Aslında e, e, fıs fıs bir şey gerek ama evet arkadaşlar, şuraya da toprağımızı tamamlayalım. İşte bu kadar. Durum bundan ibaret. Tamamlandı her şeyimiz.
Bitkimiz tamam. Suyumuz da dediğim gibi biraz daha su ekleyeceğim. İçme suyu olacak. Çeşme suyu onlara zarar veriyor. Evet arkadaşlar. Nemlendirdik ve ortamımız hazır. İçme suyumuzu da ekledik. Ee, haftada bir haftada bir kontrol edeceğim ve, ve benim için de canlı yem yetiştirmek de çok önemli. Ee, onların besin kaynaklarını koydum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Havuç ve patates koyduk. Ee, beş yüz adet solucan var ve hızla tüketecekler. İştahla. Ara sıra nemlendireceğiz.